Güvenliğiniz tehlikede olduğunda neden olağan dışı şeyler yapabileceğinizi hiç merak ettiniz mi? Herhangi bir tehdit, içinde iyi düzenlenmiş fizyolojik değişiklikler yaratarak vücudumuzu savaş veya kaçış için hazırlayan bir dizi stres hormonunu tetikler. Her şey beyinde olası tehlikeler için bir sensör gibi davranan amigdala adı verilen küçük bir bölgede başlar. Bu sensör tehdidi algıladığında tüm beyin fonksiyonlarının sıfırlanmasını sağlar. Böylece neler olduğunu fark etmeden önce bile tüm kaynaklarını hayatta kalmak için kullanır. Bu nedenle amigdala hipotalamusa bir sinyal gönderir. Hipotalamus sempatik sinir sistemini aktive eder. Bu sistemde bir gaz pedalı işlevi görerek adrenalin bezleriyle sempatik sinir sistemini aktive etmek için sinyal yollar. Anında görevi aşırı durumlarla baş etmek olan adrenalin ile kortizon ve diğer hormonların salgısı oluşur. Bu kasları daha gergin hale getirir, kalp atış hızı ve tansiyon önemli ölçüde artar, göz bebeği daha net görmek için anında genişler ve solunum kasları daha fazla oksijenle doldurmaya yardımcı olmak için hızlanır. Gerekli olan ekstra enerjiyi elde etmek için yağlar ve glikoz anında metabolize olur. Aynı zamanda enerjiyi korumak için gereksiz sistemler durdurulur. Böylece sindirim, bağışıklık ve üreme sistemleri askıya alınmış olur. Hücre detoksifikasyonu ile onarımı engellenerek bağırsaklarla mesane kapatılır. Yaralanmalarda kan kaybını azaltmak için cilt altındaki küçük kan damarları daralır, ağrıyı hafifleten endorfinler salınır, tam kapasite çalışan tüm sistemi soğutmak için aşırı terleme başlar. Neredeyse tüm vücut içinde bulunduğumuz tehditten kaçmak için gerekli fiziksel yeteneği anında kazanır.